Değerli K G T V izleyicileri, Gaziantep Fenerbahçe maçını konuşacağımız Maraton Aya programına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz bin abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Geçtiğimiz hafta Kayserispor karşısında adeta İstanbulspor faciasını tekrardan yaşayan Fenerbahçe, bu hafta Süper Lig'de Selçuk İnan'la birlikte iç sahada iyi bir grafik çizen Gaziantep deplasmanına gidiyor. Sen ilk takımın kazanma şansını ve mevcut form durumunu nasıl görüyorsun?
Ya Kayserispor maçına baktığım zaman hani tarih tekerrürden ibarettir derler ya. Fenerbahçe de aslında bu maçta yine bunu yaşadı. Çünkü üç senedir buna benzer beraberlikle biten ve sonucunda şampiyonluğu kaybettiği çok hafta oluyor. Ya üç senedir böyle oldu. İşte İstanbulspor'da oldu iki sene önce. Geçtiğimiz sene Sivas deplasmanında berabere kaldı. Bu sene de iç sahada berabere kaldı. Tabi bu sene özelinde matematiksel olarak hala bir şey bitmiş değil ama ne Fenerbahçe ne de Mourinho kendi kalitesinin farkında değil. O yüzden Fenerbahçe bu şekilde gitmeye devam ederse şampiyonluğu zaten kaybedecek. Burada işte benim değinmek istediğim konu Fenerbahçe futbolcuları ve Mourinho nerede olduğunun bence farkında değil. Hala tam olarak nerede olduğunun, hangi camiayı temsil ettiğinin veya elinde ne kadar iyi oyuncular olduğunun farkında değil. Yani dönüp dolaşıp İsmail Kartal gelmek çok sıkıcı ama hani doksan dokuz puan topladığı için de onu ör- örnek vermem gerekiyor. Yani bu kadro İsmail Kartal'a verilseydi büyük ihtimal daha fazla şeyler de yapabilirdi. Hatta belki doksan dokuz puanı da geçebilirdi. Yani o kadroyla doksan dokuz puanını geçmiş hoca bu sene Galatasaray'ı çok acayip bir şekilde zorlayabilirdi. Ama gel gelelim Mourinho tamam hani maç kazanıyor, sonuç odaklı ama Fenerbahçe'nin özellikle yani son beş altı maçtır kazanma şekline baktığım zaman bireysel oyuncular Fenerbahçe'yi taşımaya başladı. Yani Mourinho'nun Fenerbahçe'ye koyduğu bir sistem yok. Ha bu kötü bir şey değil. Tabii ki Fenerbahçe kaliteli oyuncularıyla kazanacak ama zaten Fenerbahçe'nin Mourinho'yu almasındaki amaç İsmail Kartal'dan farkı Fenerbahçe'de bir sistem, bir ekol yaratıp bunun üzerinden bir futbol oynatmasıydı. Ha şu da söylenebilir, daha bir yılda olmadı, daha erken de denebilir ama yine de Fenerbahçe taraftarının ve Fenerbahçe camiasının on bir yıl oldu sanırım. on bir yıldır şampiyon olamama durumunu göze aldığımızda bu seneden bir şeyler yapılması gerekiyordu. Yani en kötü Fenerbahçe'nin bir Türkiye Kupası finaline kalması gerekiyordu mesela. Hani bu sene bence boş geçilmemeliydi. Dediğim gibi hala matematiksel olarak şampiyonluk devam ediyor ama bu düşünceyle girilirse Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı zor gözüküyor.
Bence şu anda aslında yapılması gereken hedefi doğru kişiye seçmek. Şu anda Mourinho'nun da çok fazla hatası var. Futbolcuların da çok hatası var ama bunlara da eleştiri yapmak bunun asıl sorumlusundan gözleri kaçırıyor açıkçası. Ondan dolayı şu anda Fenerbahçe'nin asıl yapması gereken gerçek sorumluyu bulmak. Gerçek sorumlu da şimdi Fenerbahçe'de baktığımızda seneler geçiyor. Hocalar değişiyor, futbolcular değişiyor, teknik ekipler değişiyor, her şey değişiyor. Değişmeyen tek bir yer var. Orası da yönetim koltuğu. Yönetim de artık suçu sadece Ali Koç'a da atmak istemiyorum. Belki hani onun yanındaki yöneticilerin de sıkıntısı vardır. Çünkü Fenerbahçe'de ben bunu çok gördüm. Fenerbahçe'de bilgisiz çok fazla yönetici var. Bunların da yaptığı hatalarla Fenerbahçe bu hallere geliyor ve yedi sene boşa geçti Ali Koç'la. Fenerbahçe için boşa geçmiş bir yedi sene var yani. Bu azımsanamayacak bir şey çünkü eskiden Fenerbahçe'nin denince akılda bir Kadıköy gelirdi. Kadıköy'den cidden çıkılmazdı. Harbiden çıkılmazdı. Şimdi bakıyoruz dokuz eksikli Kayserispor üç şut çekiyor, üç gol olarak çıkıyor. Galatasaray tek sezonda iki kere Fenerbahçe'yi mağlup etmiş.
Bu tarihte yok zaten.
Bakıyoruz Trabzonspor
O istatistik tarihte bile yok bu arada. İlk defa olmuş.
tarihte bile yok, evet. Ya Fenerbahçe bu hale geldi. Yanlış yönetim politikaları çok fazla oldu. Ama Fenerbahçe'nin de artık en üstten bir değişim gerekiyor. Çünkü hocaları değiştir, futbolcuları değiştir. Her sene aynı şeyler. Her sene bir hatayla Fenerbahçe şampiyonluğu kaybediyor. Bu sene de artık şampiyonluk matematiksel olarak gitmedi. Ama Fenerbahçe buradan mucizevi bir şekilde şampiyon olsa bile yine de bu yönetimin yaptığı hatalar es geçilmemeli. Çünkü şampiyon olursa seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ve hem büyük takımların hem Anadolu takımlarının yaşadığı bir şey var. Bunlar Şampiyonlar Ligi'ne veya Avrupa Ligi'ne gittiğinde hem orada hem Süper Lig'deki döngüyü kaldıramıyor ve sonrasında bir çöküş başlıyor. Bunu Beşiktaş yaşadı örneğin. Son Şampiyonlar Ligi'ne gittiği sezondan bu yana ne maddi olarak toparlanabildi ne de adam gibi top oynuyor takım. Fenerbahçe şampiyon olsa bile yine bu konuda yönetim çok dikkatli olmalı. Ki Fenerbahçe maddi olarak şu an çok iyi. Ali Koç'a o konuda bence kimse laf söyleyemez şimdi. Adam sürekli bonservis kazandırdı. Harika bir altyapı yaptı. Ama yine de bu Şampiyonlar Ligi'ne çıktığı senaryoda da ben başarılı olacağını düşünmüyorum. Biraz üstünde durulması gereken nokta bura. Şimdi Mourinho konusuna gelelim. Mourinho'nun zaten yapabilecekleri belliydi. Mourinho'nun doksan dokuz puan toplaması falan beklenemezdi. Mourinho'dan beklenecek şey Avrupa'da başarı yakalamasıydı. Şimdi baktığımızda Rangers maçında bence Fenerbahçe harbiden çok doğrandı. Biraz hakemler önüne geçti Fenerbahçe'nin. Avrupa başarısızlığında ben Mourinho'yu suçlamıyorum. Ligde de aynı hataları çok fazla yaptı. Sürekli aynı oyuncular üzerinden yoğunlaştı veya geri geldi durduk yere bir oyuncuyu kesti. Yeri geldi oyuncularla tersleşti veya bazı oyunculara fırsat vermedi. İrfan Can, Oğuz Aydın şu anda durduk yere kesildi. Filip Kostic, Saint-Maximin. Bunlar sırf Fenerbahçe'nin bu sezon içinde takımdan soğuttuğu dört oyuncu. Osayi Samuel de buna dahil edebiliriz. Mourinho'nun da hatası burada bence. Ama dediğim gibi esas suçlu burada kesinlikle yönetim.
Mehmet, istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabii verelim muhtemel on birleri. Fenerbahçe'nin muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Livakovic, sağ bekte Osayi Samuel, stoper ikilisi Skriniar ve Çağlar, sol bekte Kostic, önlerindeki ikili Fred ve Szymański, sol kanatta Saint-Maximin, sağ kanatta Oğuz Aydın, on numarada Anderson Talisca ve forvette de Edin Dzeko ile başlamasını bekliyoruz. Gaziantep'in muhtemel on birine baktığımızda üç dört bir iki formasyonunda kalede Burak, stoper üçlüsü Semih, Arda ve Husic, Sağ kanatta Sorescu, sol kanatta Lungoyi, orta saha ikilisi Daubin ve Ndiaye, on numarada Alexandru Maxim, forvet ikilisinde de Boateng ve Halil Dervişoğlu ile başlamasını bekliyoruz. Ve muhtemel on birlerden sonra normalde maça geçecektim ancak şunu fark ettim, yönetime karşı tam hırsımı alamamışım. Ondan dolayı biraz daha yönetim üzerinde durmak istiyorum. Şimdi Fenerbahçe'de bir yönetim değişikliği gerekiyor ama bu yönetimin de atıyorum Aziz Yıldırım yönetimi olmaması gerekiyor. Ya Fenerbahçe'ye biraz yeni bir kan lazım. Fenerbahçe'ye gerekli olan yeni kan. Çünkü taraftar artık biraz bu süregelen şeylerden sıkıldı yani. Alışılmış bir çaresizlik var Fenerbahçe'de. Öğrenilmiş çaresizlik denir ya. Şu an Fenerbahçe'de tam da olan şey bu. Fenerbahçe'nin bundan çıkması gerekiyor. Bunun için de yeni bir kan lazım. Mourinho aslında bunu sağlayabilirdi ama işte Ali Koç bu kozu kullanmak için İsmail Kartal'ı yedi ve daha sonrasında yine tüm oklar ona döndü sezon başında gelen Galatasaray mağlubiyetiyle. Şu an yine oklar onda. Ancak Fenerbahçe'de bir yönetim değişikliği lazım. Ve yönetim başarısız olursa yeni gelen yönetim onu da ilk sene de yemesi lazım. Yani Galatasaray gibi Burak Elmas ilk sene de gönderdiği gibi Fenerbahçe'nin de yeni gelecek yönetimi de göndermesi lazım. Tabii önce Ali Koç'u gönderebilirse. Şimdi biraz maça geçelim. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında beş puanlık bir fark var ve üstüne ikili averajda Galatasaray'da. Bunun Fenerbahçe üzerinde oluşturduğu bir baskı var ve gerçekten çok zor bir deplasmana çıkıyor. Çünkü Gaziantep sezon başından bu yana iç sahada sanırım sadece Galatasaray yenildi. Bir de sezon başında Samsunspor'a falan yenilmişti. Yani tüm sezon iki mağlubiyet var Gaziantep. Ki Beşiktaş'ın en iyi dönemlerinde de yenilmemişti.
Ki o mağlubiyette de Galatasaray'ı bayağı bir zorlamıştı o iç saha maçında da, onu da söyleyeyim yani.
Tam bir iç saha takımı oldu diyebiliriz. Ondan dolayı Fenerbahçe önemli zorluklar çıkaracaktır ama şimdi Gaziantep'in bu maçta önemli eksikleri var. Kozlowski takımın belki de en önemli oyuncusu bu maç oynayamayacak. Fenerbahçe adına bu bir avantaj. Aynı zamanda Gaziantep'in üçlü oynaması, Fenerbahçe'nin dörtlü başladığı senaryoda Fenerbahçe adına yine bir diğer avantaj. Çünkü Fenerbahçe üçlüyü denedi, zorladı, olmadı. En sonunda dörtlüde karar kıldı. Mourinho'yu bu konuda tebrik etmek de gerekiyor açıkçası. Çünkü normalde kendi kararlarından vazgeçen biri değildi. Şimdi onu başardı ve dörtlüye döndü. Ben ondan dolayı Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını düşünüyorum ve Fenerbahçe aslına baktığımızda Galatasaray ile arasındaki puan farkı daha azken daha stresli oluyor diyebiliriz. Ondan dolayı Fenerbahçe maçı kazanır bence.
Ya açıkçası ben de zaten Fenerbahçe'nin bu maçı alabileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi bu tamamen Fenerbahçe'nin elinde. Yani Fenerbahçeli futbolcular ve Mourinho takımına ve oynattığı oyuna inanırsa, güvenirse Fenerbahçe zaten bunları yapabilir. Böyle bir kadroya da, hocaya da, taraftara da sahip. Fenerbahçe zaten hani özellikle bu sezon adına konuşuyorum. Yani şampiyonluğu kaybederse kendi ayağına sıktığı için kaybetmiş olur. Yani Fenerbahçe'nin aslında Galatasaray'ın önüne geçtiği veya iplerin Fenerbahçe'de olduğu dönemler de oldu. Benim zaten video başından beri anlatmak istediğim şey de o. Yani Fenerbahçe ipleri kendi eline alabilseydi özellikle sezon başında çok farklı şeyler olabilirdi. Tabii ki hala her şey bitmiş değil ama artık bu durumdan sonra yapması gereken bütün maçlarını kazanıp Galatasaray'ın durumunu beklemek olacak. Zaten başka bir çare de kalmadı. Ama senin dediğin gibi Fenerbahçe puan farkını azalttığı zaman o konuda daha da odaklanabilen bir cama. Yani böyle bir moda girebiliyor.
Gaziantep deplasmanı her ne kadar zor olsa da ben Fenerbahçe'nin artık bu düzelmeyi bu maçta yaşayacağını düşünüp Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Onur, sana son olarak skor tahmini soralım. Sence maç kaç kaç biter?
Ben maçın üç birlik skorla Fenerbahçe galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de Fenerbahçe'nin Gaziantep deplasmanından iki birlik galibiyetle çıkacağını düşünüyorum. ChatGPT'de tutturamayanlar videomuzda üç birlik Fenerbahçe galibiyeti demişti. Onur, sana yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sizin de maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Ayrıca Fenerbahçe'nin yönetimsel durumları hakkında da yorumlarınızı merak ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşecek dek K G T V ile kalın, hoşça kalın. Hedef Milyon'da kanalımıza abone olmayı da unutmayın.